Hı?
Bekle bak. Benim gece lambam var.
Aa, öyle mi? Öf, rahatsız oluyoruz bu komşulardan ya. Çok ses çıkarıyorlar ya. Bir tane adamın sesi geliyor. Ya şikayet ediyorum. Alo güvenlikçi aşağıdaki. Ee, lütfen şunları şikayet eder misiniz? Kısar mısınız? Alo beyefendi, öyle mi oldu? Çok özür dileriz. Hemen onlar alarma basıyorum. Bip bip bip. Ee, ne yapıyorsun arkadaşım?
Bu da gece lambam.
Aa, ne kadar güzel. Hey! Aa, ses geldi. Allah. Çabuk aşağı gelin. İkiniz de gelin buçuklar.
Sen gel.
Tamam tamam, ben bekliyorum. Kız. Sen ne yapıyorsunuz? Komşulardan şikayet gelmiş.
Ben komşu, ben üçüncü katta.
Ee, bilmiyorum. Neyse işte. Ee, bir daha böyle şeyler yaparsanız olaca- olacağını siz göreceksiniz. Ee, fatura gelir ha. Paralarınızı çok pahalı olur. Bir sürü paranız gider, tamam mı? Bir daha yapmayın.
Tamam.
Ne oldu? Kızdı mı bize? O benim evim. <laughs> Gel. Komşular susun. Hep sizin yüzünüzden faturalarımız pahalanacakmış.
Tamam.
Öf, size ne ya kardeşim? Çok ses çıkarıyorsunuz. İşlerimiz var bizim burada ya. Yemek yapamıyoruz ve konuşamıyoruz.
Ya rahatsız oluyoruz, evet. Yeme yemek yapamıyoruz sizin yüzünüzden ve rahatsız oluyoruz. Sizi şikayet edeceğiz bir daha yaparsanız.
Yatamıyor musunuz?
Evet, yatamıyoruz sizin yüzünüzden. Bakın.
Arkadaşım yatmıyor musun? Su mu içiyorsun?
Hı hı. O zaman
Ben de içiyorum. Oo, senin suyun ne güzelmiş.
ben de sütümü içeyim. Sütümü içmezsem olmuyor sudan sonra. Neden demişsin sen de.
Neden?